on derste T Y T Din Kültürü dersimizin son dersi olan onuncu derse geldik. Bugün itikadi, siyasi ve fıkhi mezhepleri, ameli mezhepleri işleyeceğiz. Hadi bakalım sizi bekletmeden dersimize geçelim. İlk olarak konuya girmeden önce bazı kavramlarımız var. Mezhep nedir? İtikat nedir? Fırka nedir? Bu mezheplerin oluşum sebepleri neler? Öncelikle bunlara değinelim. Daha sonra ameli, fıkhi, itikadi, siyasi mezheplerimiz nelermiş bakalım. Öncelikle mezhep kavramımızla başlayalım. Diyor ki Müslümanlar arasında ortaya çıkan siyasi, dini sorunlar ve bu sorunlara üretilen çeşitli çözümler neticesinde, çeşitli görüşler neticesinde mezhepler ortaya çıkmıştır. Dinin anlaşılması ve uygulanması noktasında farklı zamanlarda ortaya çıkan beşeri oluşumların biz genel ismine ne diyoruz? Mezhep diyoruz. Mezhebin yanı sıra bir diğer kavram itikattır. İtikat bir şeye gönülden bağlanmak demek, gönülden benimsemek anlamına geliyor. Peygamber Efendimizin tebliğ ettiği hususlarda onu doğrulamak itikat anlamına geliyor. Hemen altındaki fırka dediğimiz kavram ise insanlar arasında ayrılmış belli bir grup veya topluluğu ifade etmek için kullanılıyor. Zamanında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk kurulduğu sıralarda İnkılap tarihinden hatırlarsanız eğer orada işte Serbest Cumhuriyet Fırkası, Terakkiperver Fırkası gibi partileri sanırım ifade etmek için zamanında fırka ismini de kullanmışlardır. Bu üç kavram artık e, konu içerisinde zikredildiği zaman zihninizde neyi kastettiğimizi anlamanıza yardımcı olacaktır. Şimdi gelelim bu mezheplerin, bizim dini yorum dediğimiz mezheplerin ortaya çıkmasına vesile olan belli başlı sebepler var. Bunlara bir bakalım. Diyor ki insan yapısından kaynaklanan sebepler, sosyal, kültürel sebepler, coğrafi sebepler, siyasi sebepler ve bunun yanı sıra dini metinleri anlama noktasında ortaya çıkan mezhepler nelermiş? Bu başlıklar altında inceleyeceğiz. Şimdi ilki olan insan yapısından kaynaklanan sebeplerle başlayalım. Diyor ki insanların kabiliyetleri, ilgileri, ihtiyaçları, dünyaya bakışları birbirinden farklıdır. Ne kadar çok insan varsa o kadar çok yorum vardır. Düşünce sistemi vardır. Dolayısıyla aynı resme bakan kişi veya aynı romanı okuyan kişilerin birbirinden farklı yorumlar yaptığını, farklı duygular hissettiğini rahatlıkla görebilirsiniz. İşte bu durum insanların olaylara ve olgulara farklı yaklaşım biçimlerini de ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla insan yapısından kaynaklanan sebepler Dini anlamada ve bu dini açıklamada, yorumlamada biz bunun yansımalarını çok rahatlıkla görüyoruz. İşte bu ve buna benzer sebepler neticesinde tarih boyunca çeşitli ekol ve mezhepler ortaya çıkmıştır. Ne kadar insan o kadar farklı yorum diyebiliriz. Geldim ikincisi sosyal sebepler. Fotoğraflara bakacak olursanız bir yerde kırsal kesimde yaşayan yeşilin doğanın içerisinde bir belde görülüyor. Diğer tarafta metropol dediğimiz bina yığınına boğulmuş, mekanikleşmiş insanlar tahmin ediyorum toplandığı şehirler var. Şimdi bu iki şehir karşılaştırıldığında tabii ki insanların sosyal hayatları, olayları yorumlama biçimleri de burada birbirinden farklılaşıyor. Kırsal kesimdeki ile şehir hayatını yaşayan insanların yorumları birbirinden farklıdır. Dolayısıyla bunların yanı sıra toplumları derinden etkileyen her türlü savaştır, doğal afettir, siyasi ve ekonomik sorunlar da bu çeşitli yorumların ortaya çıkmasında sosyal sebepler olarak nitelendiriliyor. Dikkat edin, sosyal sebep dediğimiz şeye birincisi şehir ve kasaba hayatını karşılaştırdık. İkincisi yaşanan her türlü siyasi, ekonomik, doğal afet, savaşlar gibi sosyal olayları da biz neye, hangi başlığa dahil et, mezheplerin oluşmasına sebep olan sosyal sebepler dedik. Geldik üçüncü kültürel sebepler. Evet, İslam dini biliyorsunuz çok kısa zaman dilimi içerisinde çok geniş alanlara yayılmıştır. Bu yayıldığı geniş alanlar içerisinde ne vardır? İnsanların o bölgeye has kendi kendine ait kültürleri vardır, yapıları vardır, düşünce yapıları vardır ve dolayısıyla Müslümanların fethettiği bu bölgelerdeki farklı kültürle karşılaşma sonucunda dinin de farklı yorumları ortaya çıkmaya başladı. Çünkü neden? Başta söylemiştik ya, insan farklı, dolayısıyla kültür de farklılaşıyor. Bu kültürel etkileşim dinin anlaşılmasında, yorumlanmasında farklı yaklaşımların ortaya çıkmasının çok bariz sebebidir. Bakın burada bir dünya haritası vermişiz ve birbirinden farklı renkli eller var. Bunlar hep farklı kültürleri tabii ki de temsil ediyor. Ne kadar farklı kültür o kadar farklı da dinin yorumlanmasına sebep oluyor diyebiliriz. Geldim dördüncüsü coğrafi sebepler. Yine hemen fotoğraflardan yola çıkacak olursanız coğrafi sebep deyince aklımıza iklim geliyor. Bir yerde buzul iklimi var. Bir yerde yedi yirmi dört gece on iki ay yaz ikliminin yaşandığı bir ortam var. Bir tarafta da çöl iklimi var. Dolayısıyla farklı coğrafyalardaki farklı iklimsel özellikler dinin de yorumlanmasında, bunun yanı sıra her türlü kıyafettir, yeme içme kültürüdür gibi alanlarda çeşitlilik arz etmeye başlamıştır. E tabii ki bu aslında İslam kültürü için, medeniyeti için bir zenginliktir. Aslında başında söylememiz gerekiyordu ama şimdi söyleyelim. Bu mezhepler nedir? Kültürel zenginliktir dinimiz açısından. Ne kadar çok yorum, o kadar zenginlik diyebiliriz. Dolayısıyla coğrafi sebep dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken temel nokta iklim. Farklı iklimler bu ve bu farklı iklimlerin insan doğası üzerinde ortaya çıkardığı farklı yorum çeşitliliği diyebiliriz. Geldim siyasi sebepler. Evet, belirli bir dini yorumu öne çıkarma endişesiyle diğer yorumların görmezden gelinmesi neticesinde insanlar siyasi yorumları ortaya çıkarmışlardır. Örneğin Peygamber Efendimizin vefatından sonra kimin halife olacağı noktasında Müslümanlar birbiriyle mücadele içerisine girmişlerdir. Yine örnek verecek olursak Hazreti Ali ile Ayşe arasında yaşanan Cemel vakası. Bunun yanı sıra yine Halife Hazreti Ali ile Muaviye arasında meydana gelen Sıffin savaşları çok keskin, ciddi olaylardır Müslüman toplumunda ve haricilik ve Şiilik gibi siyasi ekollerin ortaya çıkmasında son derece etkili olmuştur. Siyasi sebep deyince genellikle bu yönetimle alakalı, işte kim halife olacak olmayacak gibi tartışmaların ortaya çıkması siyasi sebeplerdir diyebiliriz. Geldik dini metinlerin yorumlanmasından kaynaklanan sebepler. Şimdi dini metinler deyince aklımıza gelmesi gereken ilk kitap tabii ki Kur'an-ı Kerim'dir ve Peygamberimizin sünnetlerini ihtiva eden hadis kitaplarıdır. Buralarda yer alan ayet ve hadislerdeki bazı noktalar açık anlaşılır değildir. Ve bu noktada Müslümanlar farklı farklı yorumlar türetmiştir. Bunlardan bazıları hemen anlaşılırken, yani birçoğu hemen anlaşılırken bazıları ise yoruma açık olduğu için Müslümanlar bu noktada görüş birliğinden ayrılmışlardır. Anlamı kapalı olan ayetler vardır, yoruma ihtiyaç olan. Biz bunlara müteşabih ayet, manasını anlamak için araştırmaya ve düşünmeye ihtiyaç olan ayetler müteşabihtir. Geri kalan ise muhkem, yani anlamı açık olan ayet. Kapalıya örnek verecek olursak açık olan zaten açıktır biliyorsunuz, işte yalan söylemek haramdır. Domuz eti haramdır. İzaha muhtaç mı? Değil elbette. Kapalı olana gelecek olursak şurada bir örnek vermişiz. Demişiz ki Kur'an'da geçen Allah'ın eli, Allah'ın yüzü gibi ifadeler işte nasıl yorumlanıyor? Bazı alimler demiş ki bunlar Allah'ın gerçekten eli var, yüzü var, şahsiyeti var gibi yorumlanmış. Ama genel kabule göre diyor ki buradaki Allah'ın eli, Allah'ın yüzü onun gücüne, kudretine vurgu yapıyor. Onun zatına bir vurgu var. Dikkat çekilmesi gereken nokta şu: anlamı açık olan ayetlerin sayısı zaten bir hayli fazla, belki elin on parmağını geçmeyecek kadar azınlıkta olan, anlamı kapalı olan ayetler üzerinde de Müslümanlar bunları farklı yorumlayarak görüş ayrılıklarına gitmişlerdir. Bunların altında bir üçüncü kavram var ki bu da tevildir. Birçok anlama gelme ihtimali olan ayetlerden birisinin seçilip yorumlanması nedir? Tevildir. Dediğimiz gibi bunların sayısı öyle işte altı bin iki yüz küsür ayet içerisinde işte iki bin tane böyle ayet var diyemeyiz. Belki on, belki yirmi tane bu şekilde yorumlanmaya muhtaç ayet vardır diyebiliriz ve bu noktada da insanlar görüş ayrılığına düşmüş. Bana sorarsanız insanların görüş ayrılığına düştüğü noktalar bizim dinimizin temel direği, mesela tevhiddir, Allah'a, meleklere, peygamberlere, kitaplara imandır gibi noktalarda ayrılığa düştüğümüzü düşünmüyorum. Bunun haricinde yan, tali yollarda sosyal hayatımızı daha çok etkileyen, inancımızı herhangi bir sıkıntıya, probleme düşürmeyecek olan noktalarda insanlar tartışmış ve farklı yorumlara varmış diyebiliriz. Dediğimiz gibi bu yorumlar birer zenginliktir. O yanlış, bu yanlış gibi nitelemeler çok da doğru olmayabilir. Özellikle birazdan işleyeceğimiz temel hem itikadi hem de ameli mezhepler noktasında bir problem yaşayacağımızı sanmıyorum. Evet, şimdi geldik şurada mezhepler nelermiş, kaça ayrılıyormuş, hangi mezhep neymiş bunları görmeye. Burada geniş bir harita hazırladım size. Derli toplu neyin ne olduğunu hepsini bir arada görebilmeniz açısından son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Güzel bir özet olduğunu düşünüyorum. Tabii ki merak edenler, ilgisi olanlar daha ayrıntılı bilgileri ders kitaplarınızdan veya herhangi bir başka ansiklopedilerden, internet ansiklopedilerinden vesaire araştırarak bu bilgileri derinlemesine elde edebilirler. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Sizlere de öneriyorum aslında ama ben size dediğim gibi sınavda sizin işinize yarayacak daha böyle bilindik, ön plana çıkan temel özelliklerini mezheplerin vermeye çalışacağım. Evet, hemen şöyle haritaya bir yoğunlaşalım bakalım. Mezhepler kaça ayrılıyor? İtikadi ve siyasi mezhepler, ameli fıkhi mezhepler olmak üzere ikiye ayırmışız. Hemen itikadi ve siyasi mezheplere bakalım. Ehli sünnet ve Şia olmak üzere bu da ikiye ayrılmış. Ehli sünneti de yine kendi içinde Maturidilik, İmam Maturidi'nin kurduğu ve Eşarilik, Ebu'l Hasan el-Eşari'nin kurmuş olduğu itikadi mezhep olarak inceleyelim. Şimdi İmam Maturidi'nin görüşleri nelermiş? Bunlara bir bakalım. İnsan aklıyla Allah'ın varlığını ve birliğini kavrayabilecek kapasitededir. Evet, insan kendi aklıyla Allah'ı bulabilir. Herhangi bir Allah vahiy göndermese, peygamber göndermese de insan kendi iradesiyle Allah'ı bulabilir diyor. Kim diyor? İmam Maturidi. Neye vurgu yaptı? Akla vurgu yaptı. Burayı unutmayalım, unutmayalım lütfen. İkincisi, peygamberin sünnetine uymak ve ashabının yolundan gitmek iyi bir Müslüman olmanın temelini oluşturur. Evet, doğru. Bir diğeri, insan fiil ve davranışlarındaki İyi, kötü veya güzel, çirkin şeklindeki temel ahlaki değerleri akıl yoluyla kavrayabilir. Bak yine burada akıla vurgu var. Burada akılla Allah'ı bulabilirsin diyordu. Yine burada akılla iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini birbirinden ayırt edebilirsin diyor. Evet, Maturidi yine ne var? Akılcılık var. Bir diğer madde, insan her zaman kavrayamasa da Allah'ın fiillerinde mutlaka bir hikmet bulunmaktadır diyor. Yani Allah bir şeyi boşa yapmaz diyor. Mutlaka yaptıysa bir hikmeti bulunmaktadır diyor İmam Maturidi. Ve sonuncu özellik, insanların bütün fiilleri Allah'ın iradesi ve kudretiyle yaratılır. Bununla beraber insan seçme hürriyetine de sahiptir. Evet, seçme, bak yine akla bir vurgu var. Maturidi deyince aklımıza akılla ilgili, akılla mantıkla çözme bilgisi gelmesi gerekiyor. Burası önemli. Niye? Çünkü birazdan Eşariliği işlerken göreceğiz ki bazı şeyler sadece aklımıza bağlı değil, Allah'ın vahyetmesine bağlı. Demişken hemen geçelim Eşariliğe. Allah'ın ahirette müminler tarafından görülmesi mümkündür. Evet, eğer cennete gittiysek burada Allah'ı görmemiz mümkündür gibi bir anlayışı var Eşariliğin. Bunun yanı sıra diyor ki büyük günah işleyen dinden çıkmaz. Günahı karşılığında cehennemde kalır, sonra cennete gider veya Allah isterse onu affeder. Evet, herkesin bildiği, hocam Müslümanlar cezasını çektikten sonra cehenneme gidecek mi görüşünün temellendirildiği mezhep Eşariliktir arkadaşlar. İtikatta Eşari olanlar bir süre ceza çektikten sonra cennete gideceğini düşünüyor. Evet arkadaşlar, bir diğer madde, iyi ve kötü akılla değil sadece vahiy yoluyla bilinebilir. Bakın burada Maturidi ne diyordu? İyi, kötü, güzel, çirkin akılla da kavranabilir diyordu Maturidi. Ama Eşari ne yaptı? Kendini vahye bıraktı. Dedi ki Allah vahiy göndermezse iyi ne, kötü ne, güzel ne, çirkin ne ben bilemem diyor. Bu noktada Maturidilikten ayrılıyor. Bunun yanı sıra insanların bütün fiilleri Allah'ın dilemesi ve kudretiyle gerçekleşir. Maturidi de bu fikirdeydi. Fakat burada aynı zamanda neyi de benimsiyor Maturidi? Seçme hürriyetini. Bak burada Eşariler herhangi bir seçme hürriyetinden bahsetmemiş. Demiş ki bütün fiilleri Allah dilemesi ve kudretiyle gerçekleştirir demiş. Ve son madde, insan ilahi vahye muhatap olmadıkça Allah'ın varlığını ve birliğini bilmekle yükümlü değildir. Ama Maturidi ne diyordu? İnsan aklıyla varlığını, birliğini Allah'ın bulabilir, kavrayabilir. Ama Eşari diyor ki hayır kardeşim, Allah bana, kendisi bana bildirmedikçe ben Allah'ın varlığını bilmekle yükümlü değilim diyor İmam Ebu'l Hasan el-Eşari. İtikadi siyasi mezhebin bir kolu ehli sünnetti. Onu işledik kısaca özet halinde. Bir diğeri de Şia. Şia'yı da kendi içerisinde İmamiye ve Zeydiye olmak üzere ikiye ayırıyoruz. İmamiye'nin özellikleri, onlarda on iki tane imam var ve bu on iki imama hepsine inanmak onların imamet anlayışına uygundur.
Dolayısıyla bu on iki imamın görüşlerini benimsediklerinden dolayı isimleri İmamiye olmuştur. Onlara göre on ikinci imam hala şu an yaşıyor ve günü gelince adaletle yönetmek için geri gelecektir. Yani Hristiyanlardaki bu işte Mesih gelecek, bizi kurtaracak, dünyada adaleti sağlayacak gibi görüşü Şiilerde İmamiye mezhebi ne diyor? Bizim on ikinci imamımız gelecek, bizi kurtaracak, dünyayı adaletle hükmedecek, kıyamet sonra kopacaktır gibi bir anlayışı var İmamiye mezhebinin. Ve bir diğeri Zeydiye. Bunlar da İmamiye'nin dördüncü imamı olan Zeynel Abidin'in oğlu Zeyd'in Zeyd'i imam olarak kabul ediyorlar ve onlara göre imamlar on iki ile sınırlandırılamaz. Hani İmamiye demişti ya on iki tane diye. Zeydiler diyor ki on iki ile sınırlandırılamayacağını ve bu on iki imamın da günahsız olmayacaklarını savunuyorlar. Niye? Çünkü buradaki İmamiye diyordu ki bizim on iki tane imamımız var ve bu imamlar günahsızdır diyorlar. Evet, Şiilerde böyle aşırı yorumlar var maalesef. İmamiye diyor ki günahsız, fakat Zeydiye biraz daha ehli sünnete yakın olduğu için diyor ki on iki imamın günahsız olacağını düşünmüyorlar. Zeydiler de böyle. İtikadi siyasi mezhepler bu kadardı. Bakın şöyle çerçevesini çiz, çizelim şöyle. Bunlar İtikadi siyasi mezhepler. Gelelim şimdi ameli fıkhi mezhepler. Hanefilik, Malikilik, Şafiilik, Hanbelilik, Caferilik. İlk olan Hanefilikle başlayalım. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin görüşlerine dayanıyor. Ebu Hanife akıl ve nakil, bunun yanında hadis ve rey yani görüş dediğimiz bu iki unsur arasında denge gözetmiştir. Yani hem akıl nakil hem hadis görüş Hanefilikte dengelidir. Fıkhül Ekber bu önemli bir eserdir. Sınavlarda sorabilirler. Ebu Hanife'nin önemli eseri Fıkhül Ekber'i lütfen unutmayalım. Meşhur bir kitaptır. Türkler ve Asya Müslümanları arasında yaygın bir mezheptir Hanefilik. Gelelim Maliki ile. Malik bin Enes. Ha bu arada dikkat ederseniz mezheplerin ismi nereden geliyor? Kurucuların isimlerinden geliyor. Ebu Hanife Hanefilik mezhebi. Malik bin Enes Malikilik. İmam Şafii Şafilik. Ahmet bin Hanbel Hanbelilik ve Cafer-i Sadık da Caferilik mezhebinin kendi isimleriyle anılmasına vesile olmuş. Malikilik de Medine halkının örfüne değer vermiştir. Niye? Çünkü peygamber Medine'de yaşadığından dolayı Malik bin Enes diyor ki Medine topraklarında gelişen dini örf benim için değer. Bundan dolayı Kuzey Afrika bölgesinde yaygın olarak Malikilik kabul görmüştür. Bu Kuzey Afrika ülkeleri nelerdir? Fas, Tunus, Cezayir, Libya gibi ülkelerde Malikilik mezhebi yaygındır. Geldim Şafii'yle. İmam Şafii'nin görüşlerini benimseyen topluluktur. İmam Şafii'nin özelliği gezip gördüğü ve yaşadığı yerlerin şartlarına göre görüşlerini değiştiriyor. Mısır'dayken ayrı bir görüş benimsemiştir. Aslında bu doğru bir şeydir. Çünkü demiştik ki değişik coğrafyalarda, değişik kültürlerde dinin yorumlanması değişebilir. Dolayısıyla İmam Şafii de doğal olarak zaman zaman görüşlerini değiştirmiştir. Ne için? En doğruyu bulmak için. Görüşleri ülkemizde doğuda ve güneydoğuda, ülke dışında Mısır'da, Irak, Suriye, Filistin, Endonezya bölgelerinde yaygınlık kazanmıştır.
Dördüncüsü Ahmet Hanbelilik. Ahmet bin Hanbel'in görüşlerine dayanıyor ve Ahmet bin Hanbel hadise dayalı olarak kendi görüşlerini oluşturmuştur. Nakli delillere akıldan daha çok belirleyicidir. Mesela Hanefilikte ne vardı? Akıl, nakil ve hadis rey dengesi gözetilirken Hanbelilikte sadece hadis eksenli bir görüş oluşturma yoluna gitmiştir. Nakli deliller ki bunlar hadislerdir, akıldan daha çok değerlidir ve Irak, Suriye, Filistin bölgelerinde yaygınlık göstermiştir. Caferilik, Cafer-i Sadık'ın görüşlerine dayanıyor. Kur'an ve sünnet dışında on iki imamın görüşleri de burada İran, Irak, Suriye, Afganistan, Pakistan, Azerbaycan gibi bölgelerde fıkhi mezhep olarak insanların benimsediği bir görüştür diyebiliriz Caferilikten için. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizin için en özet biçimde konuları hazırlamaya çalıştım. T Y T süreci bitmiştir. Bu videoların hepsini toplu şekilde birleştirmeyi düşünüyorum ve toplu bir video halinde sizler için paylaşmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Selamünaleyküm.